Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Squid Game oynuyoruz. Yanımda Yakup var. Hoş geldin Yakup.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin aynen. Neyse arkadaşlar, şimdi aşağıda oyunun linkini vereceğim ben size. Oyuna girdiğinizde böyle bir lobide başlıyorsunuz. Ondan sonra şurada bir kapı oluyor. Bu kapıya 2 dakika içinde girdiğinizde süre bittiği zaman sizi oyuna atıyor. Biz hemen Yakup'la girip gelelim.
Ah.
Evet arkadaşlar, girdik oyuna. İlk oyun bildiğiniz gibi yeşil ışık, kırmızı ışık. Şu anda oyun başlayacak zaten, gardiyan yazıyor alttan. 40 kare kafa. Yakup gel beraber gidelim lan.
Gardiyan mesajı gönderdi.
Arkadaşlar bu arada ses efektleri falan da var. İyi. Hadi. Arkadaşlar evet. Lan Yakup öleceksin.
Kanka bak, bug'ı şey yapmak için bebeğin kafaya bak.
Ölme. Oğlum ne oluyor? Sen yürüyorsun ama ölmüyorsun. Allah Allah. Ay. Oğlum sen ölmüyorsun lan. En öndesin bir de.
Kardeş ben bir numarayım.
Oğlum ölmüyor ki. Yapma yapma, öleceksin şimdi.
Trilay lay li, trilay lay lom, trilay lay li, trilay lay lom, trilay lay li.
Sen nasıl gidiyorsun öyle? Bir dakika. Geç durunca da saymıyormuş ha. Anlaşıldı. Arkadaşlar bu arada elinizde itme şeyleri var. İnsanları itip düşürebiliyorsunuz.
Ben bir numarayım kardeş.
Bekle bekle. Geçeceğim şimdi. Hadi. Aha geçtim 90 saniye kala. Tamam, nice, çok güzel.
Hoş geldin.
Şimdi gidip milleti iteceğim arkadaşlar.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bu arada çizgiden geçtiğiniz zaman tekrar geri giderseniz ölmüyorsunuz asla. Millet iteceğim, o yüzden geçirmeyeceğim.
Sizi öldüren aslında bendim.
Hayır ya, geçti. Şunları düşüreceğim. Yakup gel yardım et bana. Şunları düşürek.
Kanka ben onları öldürüyorum zaten.
Düşür şunları, düşür. Bunları. Oğlum nasıl çıktın sen oraya?
Yok. Ben yaparım.
Bir dakika. Duracaksın. Hadi. Durmadı. Ya ölmüyor.
Selamünaleyküm.
Çok mu komik?
Aha öldü. <laughs> Adamı iterek öldürdüm. Kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Hemen atsın biz oyuna.
Oyunda bug olacak kesinlikle.
Evet. Geldik. Evet, şeker oyunu arkadaşlar. Filmde de ikinci sırada şeker oyunu vardı.
Şeker paketi.
Çizgileri takip ederek kurabiyeleri kesin. Bakalım bize hangi şekil gelecek. Rastgele mi seçtiriyor yoksa biz mi seçiyoruz?
Şemsiye gelebilir mi acaba lan?
Rastgele geliyor.
Şemsiye gelmez galiba.
Şemsiye gelmez la.
Yok şemsiye gelmez.
Yuvarlak geldi bana.
Üçgen.
Oo, gerginlik lan. Harbiden bu arada. İnsan kendini gergin hissediyor.
Hop.
Ve bu toprak şey değil mi?
Hop hop. Hop.
Kum şey değil mi? Bak bu adam yıldız yapıyor mesela.
Bitti.
Adamların böyle önüne geçerek ne çizdiklerini göstermemelerini sağlıyoruz bu arada.
Kardeş. Benimki bitti.
Böyle bir bug var. Böyle geçiyorsun üstüne, adamlar göremiyor.
Dur dur. Ben de bitireyim. Aa, öldü.
Bak ben bunu öldüreceğim.
Görme.
Yıldız çizeni öldüreceğim ben.
Görme görme. Allah da seni ne yapmış?
Göstermeyeceğim ki. Aa, yaptı lan. Helal olsun, ne diyeyim. Neyse tamam.
Ne güzel kana bulandı ama.
Değil mi? Hadi şu kurabiyeleri görelim. Şimdiki oyun neymiş? Lan. Oğlum.
Ulan.
Nere lan bura? He, şimdiki oyun arkadaşlar.
Oyunu var mı? Kardeş.
Şimdiki oyun arkadaşlar. Galiba biliyorsunuzdur herhalde filmi izlediyseniz.
Gel yanıma gel.
Işıklar kapatılıyor. Gel ittifak kuralım ben sen. Lan.
Onu
<laughs> Aşağı attım seni. Gel beraber gezeceğiz. Gel benimle. Şuraya çıkak gel.
ikinci deliğe girek. Git ne lan?
Nereye gideceğiz oğlum? Ha, yatakların arasına girebiliriz, evet gel. Şuna gel gel.
Olmadı.
Bekle şuraya geçeceğim ben.
Tamam.
Şimdi verecek beyzbol sopalarını.
Benim turuncu sopam var. Oo.
Oğlum şuydu yani yapacağın. Hatta şunu da yapabiliriz.
Ana. <laughs> Bak benim sopa çok güzel değil mi?
Ananı göremiyorum. Kör oldum. La ben neredeyim?
Ya kardeş.
Neredeyim göremiyorum.
Kanka ben kendimi göreyim. Ben kendimi göreyim.
Zıpladım galiba ben oraya ya. Herhalde zıpladım.
Bilmiyorum sen zıpladın.
Gel yanıma. Aynen ben zıplamışım oraya, gel.
Kardeş ben cinlerin ta kendisiyim. Gelin buraya.
Vallahi ben adamı öldürmeye uğraşmayacağım abi ya.
Puh.
Zor.
Puh.
Lan öldürüyor musun? Yardıma geliyorum. Kanka ölme ha, adamın canı yarılan. Arkanda biri var. O bende.
Benimle sizin aranızdaki fark benimkinin turuncu olması kardeş.
O bende. Öl. Vurdum.
Kanka benim köpek.
Bana vurdu bir tane. Yakup şunu vur şuna.
Kimin köpek lan?
Bak şu adamın canı az. Şuna da vurayım biraz. Gel buraya.
Bu.
Gel buraya.
Aa.
Kaçıyor bu.
Like girdi lan bir anda.
Kanka ölme bu arada. Adam göremiyorum ama.
Turuncu sopam var.
Hah gel şunu öldürek. Ha çok güzel oğlum.
Buraya kardeş.
Win win. Hop.
Kaçamazsın bizden kardeş.
Biz 101 numarayız galiba şu an filmdeki.
Lan. Sancar biz kendimizi öldüreceğiz lan. Sen adamı öldür.
Kanka öleceğim. Ya kaçalım biz ya. Süre bitecek zaten 30 saniye sonra.
Gel gel lan. Benim canım azalmıyor lan.
Yakup ölüyor mu Yakup? Ölme. Geldim. Ha. Ölme.
<laughs> Gel lan buraya.
Ah çok az canı kaldı. Öldürek şunu.
Mış gibi.
Öldür şunu. Hadi. Hadi. Öldür lan.
Anam.
Helal.
Lan adamın ölüsü kafama uçtu biliyor musun?
Öldün mü? <laughs>
Şurada da bir tane adam saklanıyor. Gel ona gidelim. Abi ben aşağı atacağım, sen de öldür.
Bak şimdi de kavga edelim.
Nerede?
Puh. Neyse kolaydı.
Göremiyorum ki. İttim aşağı, gel. Gel de. <laughs> Çok eğlenceli lan.
Ne oluyor lan? He?
Aa, şey
Vur şuna, vur vur vur. Hala vurabiliyorsun. Hadi.
hani adam aşağı atmışlardı ya.
Helal be, öldü.
Biliyor musun o sahneyi?
Oğlum biz 2 kişi falan mı kaldık?
Adamı aşağı atmışlardı.
3-4 kişi kaldık biz ha. Halat mı? Tamam.
Kanka kanka.
Halat olsun.
Adalet,
Adam bir kişi mi? Ana geçmiş olsun.
adalet nerede? Adalet yok.
Aga be. 2 ve 2 atabilirdik. Neden 3 ve 1 oldu? Çok saçma oldu bence.
Hakikaten ya.
Bak ben tıklamayacağım. Hadi be. Aga be. Adama yakıyoruz. Yakup.
Misket var mı ya?
Ne? Misket mi? Olması lazım da abi ya. Burayı nasıl geçeceğiz ki? Burayı nasıl geçebiliriz? Gel gel. Şş, gel. Yakup ne yapacağız?
Geldim kanka.
Kanka bu adam direkt sola.
Nasıl?
İkimiz <laughs> kaldık.
Kardeş.
Ölme. Burada.
Ya. Ödülüm kardeş.
Bu. Kanka ben yaşıyorum ağla.
Ben niye ağlıyorum?
Bekle, nereden? Şuraya zıplasam. Hop zıpladım. Bak. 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 Arkadaşlar geçtim.
Halal olsun dayı oğlu.
Vallahi bitirdim bug yaparak. Aga be. <laughs> Kolaydı. Yakup beni izliyorsun değil mi?
Benim ayağım takıldı. Hı hı. Benim ayağım takıldı.
Birinci benim zaten. Tek ben kaldım hayatta.
Merhabalar.
İş.
Tekrar hoş geldin, hoş buldum. Lan tek bana diyor. <laughs> Ne yapacağınızı biliyorsunuz evet, tek bana demeniz. Ne yapacağım? Oğlum tek başıma kaldım. Milletin ölüleri var burada. Ne yapacağım? GL ne lan? GL. Ne yapacağım oğlum hadi ya.
Kavga, <laughs> dövüş, savaş.
Oha. Ne yapayım ben? Bekleyeceğiz mi? Neyse. Bir tane daha oyun olması lazım. Adını unuttum. Ne olduğunu da unuttum da bir tane daha olması lazımdı. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Ne dedi? Umarım ki herkes gece iyi dinlenmiştir. Dinlendik dinlendik. Kalkın ve sonraki oyununuza hazırlanın. Kalktım.
1 milyon dolar.
Evet. Sonraki oyunu. Aa, misket oyunu.
Ha,
Tamam, misket oyunu. Okey. Bu oyunda tek mi yoksa çift mi <laughs> ya?
tek başına mı oynuyorsun?
Tek başıma misket oynayacağım. <laughs>
<laughs> Cinlerle misket. Cinlerle misket keyif.
Tek başıma misket oynayacağım ya. Ulan acaba bunu da alırsam oyunu alır mıyım?
Cinlerle misket keyif. Hadi kanka tek mi çift mi?
Eğer misketiniz biterse eğleneceksiniz.
Ben de
Tamam.
tek mi çift mi kanka? Tek mi çift mi?
4 adet oyun var, kazanmak için hepsini geç.
Kanka tek mi çift mi?
Bence çift olacak.
Yanlış bildin. Tek.
Çift bence.
Hayır, oyunun başında 3 çıkıyordu çünkü.
Oğlum tek başıma misket oynuyorum şu anda.
İzle. Oynayamadım çünkü.
Allah. Arttı. Lan ya tekmiş.
Ya nereden dedim kardeş?
Şimdi çift ama.
Yok gene tek kardeş.
Teke mi vereyim o zaman? Yok çift çift. Ne teki oğlum?
İzle.
Çiftmiş bak. Ben dedim sana. Tek bu sefer.
Görmüyorum ki kardeş.
Aslında yine çift ya. Ya da tek diyeyim ben hadi.
Çift değil kardeş.
Tek diyeyim.
7 7.
Tek. Aa yes. Kim öldü bu arada?
Cinler. Ne bileyim oğlum, başka oynayan yok.
Yine tek. Oğlum silah sesi geldi. Ama oyunda kimse yok.
Hayaletler.
Ya! Çift o zaman. Aa! Kazandım. <laughs> Kazandım. Süre bittiği için kazandım lan. Vay be. Evet şimdi.
Vay kardeş.
Evet arkadaşlar, beni şimdi odaya attı tekrar. Hoş buldum tekrardan da ne olacak şimdi? Ne yapacağım? Ya yine mi? Allah'ım ya. Bekleyeceğiz yine. Bekleyeceğiz yine. Sen hangi oyunda ölmüştün?
Beni oyundan attı.
Kanka?
Cam.
Cam oyunu değil mi?
Cam.
Oğlum önden gitmeyecektin sen ya. Aha bitti. Şimdi ne olacak? Umarım ki herkes gece iyi dinlenmiştir. Şimdi ne olacak?
Arkada kalan en korkaktır kardeş.
Kalkın ve sonraki oyununuza hazırlanın. Kalktım, hadi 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 hadi. Arkadaşlar evet, oyun bu kadarmış. Oyun bu kadarmış. Vallahi oynadık, birinci geldik bence. Bence biz kazandık. Neyse arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.